İlk köye gideriz, yatarız, yarın sabah erkenden döneriz. Ne var ne yok. Yani, neyse bir, en köy, bir köye geldik. Baktık ışık yanıyor. Çünkü bir sürü, daha o zaman elektrik yok oralarda. Yani. Gaz lambasıyla yani.
Evet.
Lüks lambası var. Ama bir köye geldik, lüks lambasıyla. Hocam bu bulanık bir ışık. Ne yaparsın bir köye gidersen, işte köyün kahvesine gidersin ki ben burada kalacağım lan bir yer bulun yahut da bilmem ne filan falan dersin. Değil mi yani? Filan. Vilayetin de arabasıdır. Yani vilayet, araba. Filan. Gittik işte bir de. Gözüm biraz alıştı. Bir baktım ulan ne, neresi bir bak ortada bir sütun var böyle. Kolon serpentin yılan sütunu gibi. Anladım. Bir sütun var. O damı tutuyor. Öteki tarafta biraz gözüm alıştı. Baktım şap, şey, herifler bezik oynuyor. Ötekinde şey, başka bir şey yapıyor filan. Masa ne biliyor musun? O direklerin üstünde şapitolar olur ya.
Evet.
E şapitolayı masa yapmışlar. Üç tane masa koymuş böyle şapito. Tarihin üzerine pişpirik oynuyor. Şimdi böyle bir şey görebilir misin dünyada abi? Tarih ve pişpirik. Romalı herifler. Anladım, Roma Roma imparatorları filan. Anladım. <clears throat> Böyle. Ulan burası ne kadar garip yer. Neresi burası dedik? Gereköy'dü. Peki Gereköy'ü işte nedir bu taşlar? E bunlar eskiden beri var abi. Bizim dağda doludur bu taşlardan dedik filan falan.
Gezip gezip getirmişler.
Yok getirmemişler. Orada duruyor. Her buraya kadar mesela toprağa gömülmüş böyle bakan kadın kafaları filan var. <laughs> Filan, anladın mı yani? Ulan arkeolojinin içine düştüm. Anladın mı? Ben başladım çekmeye ama gece. Ertesi günü sabah erkenden uyandım. Lahitler var, bilmem neler var filan. Lahitlerin içine üzüm doldurmuşlar. Üstüne çıkıp tepiniyorlar, şıra yapıyorlar. <laughs> Ölünün mezarının la, lahitin dibini delmişler. Oraya leğen koymuşlar. Şıra topluyor, şıra topluyor, şıra yapıyorlar. Ve böyle bir acayip yer. Ulan ne çektim, çektim, çektim. Kocaman bir tiyatro yok efendim. Hipodrom yok ortada bilmem ne. Ulan ne biçim yer burası filan. Ne varsa çektim, ne varsa. Siyah beyaz. Ondan sonra geldim buraya İpşiroğlu'na, Sabahattin Eyüboğlu'na filan falan dedim ki ulan bir yere gittim ya. Böyle böyle oldu. Bak göstereyim de şeyleri, işte, fotoğrafları. Bunlara yazı yazın da bir röportaj yapalım filan. Ay ben İngilizce bilmem de yok bilmem ne de bilmem. Çünkü dış muhabirim ya ben. E, oradan kimseye yazı da yazdıramıyoruz. E, <clears throat> Rüstem Duyuran vardı o zaman. Ankara Arkeoloji Müzesi müdürüydü en sonra. O, o zaman Müzeler Genel Müdürüydüm.
Evet.
Dedim ki yahu siz hükümet olarak Taşra gazetelerini buraya getirirsiniz. Muhabir diye gezdirirsiniz bu binayı. Anladın mı? <laughs>
Ara Bey, televizyondayız ama yani.
Ya tamam tamam. Kesersin.
Tamam da yani işte onlar bizi kapattırıyorsun.
Ha, ha,
Evet.
gezdirirsiniz. Ne yazsa ne olur, yazmasa ne olur. Şimdi şimdi bunu biz bunu Paris Match'ta çıkacak burada. Ne bileyim artık nereye bir şey edebilirsem. Oralarda çıkacak yani bir yazı yazdıramıyoruz ya, olur mu böyle şey filan falan dedim. Ya dedi bunu yazacak dedi bir şey dedi. Bir benim bir şeyim var, arkadaşım var ama dedi, please Amerikalı oldu dedi herif. Türk Türktür asıldı, aslı dedi. Kenan Erim dedi.
Evet.
Anladım. Princeton Üniversitesi'nde hocadır dedi. Yazarsa o yazar dedi yazısını yazısını. Adresini ver bakayım bunun dedim. Bizim gazeteye bindirdi. Bizim gazete gitti orada temas etti. Herif yazı yazmaya kabul etti ve resimleri gönderdik. on sayfa.
Paris Match'te. Time'da mı?
Yok şimdi bu şeyde Architectural Review.
Evet.
İngiltere. Orada çıktı. İngiltere'deki röportajı gören şey Horizon dergisi, Amerika'nın en büyük dergisi. Anladın mı? Ben bu röportajı istiyorum, renkli var mı dedi. Ulan renkli çekmedik. Dedim ki bir dakika. Var, ben sana gönderiyorum, on gün sonra gönderirim dedim. Bindim T R'ye gene gittim. <laughs> Gene gittim şey, aynı aynı şey.
Köylüler diyor ki ya bu adam niye gelip duruyor buraya?
Yok yok yok, daha köylüye gelmedik. Valiye gittik. Yani gene adamı, aynı adamı ver, gene kaybolsun Allah'ını seversen dedim. <laughs> Yani neyse herifi bulduk, neyse bu sefer komple malzemeyle gittim abi. Her türlü malzemeyle. Sen git dedim, beni bıraktı oraya. Sen git dedim, üç gün sonra gel. Git kafan ütüleme. Anladım, git, git gel ben burada resim çekeyim. Neyse burada çektim. Bir sürü şeyler çektim. Artık oynadım yani sana mana falan falan.
Evet.
Ee, on sayfada Amerika'da çıktı röportaj. Renkli bu sefer. İşte Kenan Erim de oradan sonra oradan talebeleri getirdi. Princeton Üniversitesi'nden.
Evet.
İşte Safriyatı böylelikle başlamış oldu.
Tamamen bir rastlantı yani.
Ha, ha. Get, Kenan Erim'i getirdim. Dedim ki kaz burayı, ne büyük bir şey buluyoruz dedim. Unutma filan falan. Peki dedi, bu orada kazı yaptı, bilmem ne yaptı, her, her şey buldu. Büyük kazı başladı. Ben de severdi fakat çok kıskanç. Anladın? <laughs> Gene küfür ettim diye.
Peki Allah.
Ara Bey, bizi yakacaksınız bizi.
Ya niye kesersin ya? Kes, kesersin ya.
Evet. Şimdi o fotoğrafları görüyoruz. Ee, değil mi bu?
Bu, bu Parajanov, bu Parajanov, Rus rejisör.
Evet. Bu nerede çekilmişti?
Bu Topkapı Sarayı'ydı.
Evet. Burası neresi sizin?
Burası benim yazıhanem.
Yazıhane. Ee, hep aynı yazıhanedesiniz siz değil mi? Yıllardır.
Yok ama sekiz kattır benim yazıhanem.
Evet. Burası Ağrı Dağı'ndasınız.
Ağrı Dağı'nın üstü.
Yıl kaç oldu?
E kaç kere gittim ben oraya ya.
Evet. Daha gençsiniz burada ama.
Tabii tabii. Bu annem babam.
Öyle mi?
Ha.
<laughs> Evet. Ee, devam ediyoruz.
Bu da Topkapı Sarayı'nda işte tabloları çekiyorum. Speed grafik o makine.
Ne için çekmiştiniz?
Bak bu benim hanım.
Eşiniz. Yeni kaybettiniz onu da.
Yeni kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Ondan sonra
Kaç yıl evli kaldınız Ara Bey?
vallahi otuz sene filan. Bak.
Bir kıskan, kıskançlık falan oluyor muydu?
Ha. Ha?
Kıskançlık oluyor muydu hanımla aranızda?
Her zaman olur abi.
Her zaman. E, siz de evli olmak da kolay değil şimdi. Bir gidiyorsunuz, Brigitte Bardot'un fotoğrafıyla geliyorsunuz. Yatak odasında bilmem kimi çekiyorsunuz.
E, ne çekmeyelim yani. <laughs>
Evet, burada ne var? Bir silah mı var sizin omuzunuzda?
E, sen var.
Niye? Neresi burası?
Ağrı'da.
Ne olur ne olmaz yanınıza almışsınız.
E, hayvan gelir.
<laughs> Evet, devam edelim. Ee, bir, bir anlamda biz sizin böyle mini bir foto belgeselinizi yapıyoruz. Biraz
Ha, bunu Imogen Cunningham çekmiştir. Yani kadın fotoğrafçı, Amerikalı. San Francisco'da. Bu da e, Magnum'un büyük bir ajanstır biliyorsun. Onun yazı işleri müdürüyle ben bizim evde diye bakıyoruz.
Evet. Neyi, neye baktığınızı hatırlıyor musunuz? Hangi fotoğrafta?
Yani röportajlara bakıyoruz.
Evet.
Belki de poz vermişizdir. Anladın mı? Yanlış.
Evet.
Ya bu da benim yazıhanemde işte.
Yazıhanenin altı kafe şu anda. Ara kafe.
Ama işte onun üzerine üç kat var da.
Üç kat daha var. Evet.
Bu da gene benim hanımla beraber. Salgado'nun yazıhanesindeyiz burada. Büyük bir fotoğrafçı var ya, Sebastian Salgado'nun.
Tabii tabii tabii.
Bu da Dali ile beraber.
O biraz önce anlattığımız o meşhur bu orası değil mi?
Ha o odada işte bu. Ha.
Evet. Gerçekten havalı bir oda. Burası Time.
Bu da Time'ın işte.
Hala Time'a çalışıyor musunuz?
Evet. Şimdi şu anda akredite benim.
Akrediten bir şey yolladığınız zaman direkt fotoğrafçılardan birisiniz.
Şimdi benim arka, bak bu küçük sahnede bak Reşat Nuri Güntekin orada duran herif.
Hangisi?
Bak bak. İk, ikinci gözlüklerin bu tarafındaki.
Evet. Bu neydi? Ne vesilesiyle
Küçük sahnenin ilk, ilk, ilk oyunu.
ilk oyunu?
Bak Adalet Cimcoz, Muhsin Bey.
İbrahim Hoy, bak ben burada yerde duruyorum. Bak bak.
Hangisi siz göstereyim bir dakika şu.
Ya bak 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 bak.
Siz şu musunuz? Şu.
Evet.
Şuradaki.
Ha. O.
Reşat Nuri.
Kalk git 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 en ucuya git.
Bu.
Git. O İbrahim Hoy o.
Evet.
Reşat Nuri bir İbrahim Hoy'den sonra. Bak bak o Reşat Nuri.
Şu. Evet. Hanımefendi?
O ve Muhsin Ertuğrul'un şeyi, onun yan arkasındaki şey, Ulunay.
Evet.
Ya ben foto şey başladığım zaman taş devriydi ya.
<laughs> Evet, devam edelim fotoğrafları. Ben özellikle bu fotoğrafları beraber üzerine konuşalım istedim. Ee,
Bak bu Picasso bana şeyini imzalıyor.
duruyor mu o imzaladığı şey?
Tabii.
Yıl kaç?
yetmiş bir.
Burası Paris.
Picasso'nun evi.
Paris'teki evi. Paris.
Paris'te evi yok. Notre Dame'da bir. Birkaç tane evi var ama yani bir tanesinde oturuyor.
Evet.
Bunda oturuyor.
Picasso nasıldı? Aksi bir adam mıydı?
Yok be ya, dünya etrafındakiler şeydir.
Evet. Burada böyle bir gayet havalı bir şekilde.
Yani bir arkadaş çekmiştir işte bunu. Bu da Hitchcock'la beraber.
Evet, Hitchcock'u nerede çektiniz?
Universal Stüdyolarındaki yazıhanesindedir.
O nasıl bir adam?
Sabah gittik akşama kadar var. Akşama kadar oynuyor.
Nasıl bir adam?
Aksi biri. <laughs>
Ya Ara Bey beni ya, yaktınız beni ya. Yani hangi birini keseceğim ben bunların?
Ne ya? Ya unutuyorum ya.
<laughs> Aksi bir insandı diyelim ona, evet.
Yani oradan kes.
<laughs> Evet, aksi bir insandı.
Aksi bir insandı ya.
<laughs> Ee, evet, devam edelim.
Şuradan öyle acayip şey yapmış, elini uzatmış. Mesela böyle resim çekiyorum ya şimdi böyle yapar. Sanki beni boğacakmış gibi.
Öyle yani.
Ha, numara oynuyor yani benim ne ben. O yapıyor, ben de yapıyorum. Yani o yapınca ben de yapıyorum. <laughs>
Burası neresi böyle bir şey?
Orası Papua New Guinea'ydı orası.
Yeni Gine, evet. Bülent Ecevit.
Ee, evinde, <laughs> orandaki evinde.
Çok fotoğrafını çektiniz mi Ecevit'in?
Çok kocaman kitap yaptım, görmedin mi?
Doğru, gördüm, hatırlıyorum. Demirel'in.
Demirel'i çekmedim.
Niye?
Çok çektim de yani Demirel'in çok güzel resimlerini çektim ama vermiyorum, kızıyorum.
Neden?
Ne bileyim ben.
Ee, burada Aydın Doğan size bir şey ödül veriyor, evet.
<laughs> Ha veriyor. He.
Ne ödülü bu? Bir onur ödülü, evet.
İşte var ya bir ödül verirler ya.
Doğan Vakfı'nın. Aydın Doğan Vakfı'nın.
Aha.
Devam edelim.
E, tek işe yarar ödül de odur çünkü paradır. <laughs> Gerisi palavradır abi. <laughs> Öteki hatıra defteri ya.
O doğru mu yani şey?
Bak burada üzerimizden bu. Lejyon doner veriyor. Versene oğlum, versene.
E bir manevi anlamı yok mu yani şimdi?
Ne?
Manevi bir anlamı.
Ya vardır da yani ne yapacağız?
Manevi.
Manevi başlıyoruz yani.
<laughs> Öbürü hiç olmazsa para var. <laughs>
<laughs>
Evet, devam edelim. <laughs> Kadehi kaldırmışsınız ama maşallah.
E, ne yapacaksın başka?
<laughs> İçiyorsunuz diyorsun.
Bu Indira Gandhi ile beraber. O, o günün gecesi işte bu herif tevkif edildi karı.
Evet, devam edelim.
Bu Wernher von Braun bu. Füzeyi icat eden herif. Bu olmasa, bu olmasaydı Ay'a gidilmezdi.
Öyle mi? Evet.
Ay'a Einstein yüzünden gitmiyoruz. Bunun yüzünden gidiyoruz.
<laughs> Devam edelim.
Bu da Turgut Özal bana şey veriyor.
Turgut Özal.
Arkada da Kaya Toperi var bak.
Turgut Özal nasıldı çalışması? Sizi
Abi Turgut Özal çok iyi adamdı ya o.
öyle mi? Sever miydiniz?
Evde düşün. Ben severdim ya bunu. Sonra çok çok şey bilirdi ya. Çok, çok, çok şey bir şey dersin mesela Leica üzerine değil mi? Nereden nereye şimdi? Yani
Muhabbet eder diyorsunuz.
der, konuşur, anlar. Hangi modelini bilir, bilmem nesini bilir şimdi.
Ahmet Necdet Sezer'le aranız nasıldı?
Pek fazla bir şeyimiz yoktu. Yalnız ödülü bana o verdi.
<laughs> O kadar. <laughs> Orada karşı.
Ama işte işte Halil İnalcık, ben Sabri Berkel aldık.
Evet.
O da Zülfü.
Zülfü Livaneli ile arkadaş mısınız? Yaşar Kemal.
Evet, yaşa.
Bu, bu sizin ekip mi şimdi? Yaşar Kemal, Zülfü Livaneli.
E, aşağı yukarı. Evet.
Görüşür müsünüz?
Görüşür idik.
Artık
Herkes yaşlandı, evinde oturuyor. <laughs> Ben değil ama onlar oturuyor.
artık eski muhabbet. Evet, müthiş bir hayat Ara Bey. Şöyle bir dönüp baktığınızda hiç çekmediğiniz bir fotoğraf var mı? Gördüğünüz çok güzel kare.
Yahu ben aslında hayatımın resmini çekmeden öleceğim.
Nedir o?
İşte onu keşfetsem zaten çekeceğim. Anladın mı?
Değil mi? Bu kadar kare, bunca şey yok mu? Hala onu çekemediniz mi?
İşte onu çekersen bitersin zaten. Onu çekmemek lazım.
Neyi arıyorsunuz peki bu kadar elinizde mi?
Godot'yu arıyorum abi.
Godot'yu bekliyorsunuz, beklemiyorsunuz, arıyorsunuz siz.
Arıyorum. Herkes bekliyor, ben arıyorum abi.
Ben mesela sizin fotoğraflarınızda hep e, sıradan insanları görüyorum. Sıradan insanların büyük hikayelerini görüyorum aslında. Anlatılmayan hikayelerini, aramızda geçen, normalde yanından geçtiğimiz.
Esasında da esasında hayat küçük adamların hayatıdır. Hayat dediğin küçük adamların hikayesidir. Bir İngiltere kraliçesinin hayat hikayesi bir boka yaramaz.